Al kesin çözüm.
O ne lan?
Dinamit.
Allah korusun.
Nereden buldun lan bunu?
Ya dayımın oğlu şeyde çalışıyor bu taş ocağında. O böyle manyak çok seviyor bunları, evine götürmüş. Biraz da vardı evde, bana getirdi yani. Ben de aldım geldim.
Nasıl lan, normal bir şey mi bu böyle?
He.
İstanbul'un göbeğinde dinamitine bina mı çocuk havaya lan? He? Bu kasayı açmak için gerekirse uçururuz havaya.
Patlatırsa çok ses çıkar kanımca. Enselenmeyelim.
Korkma.
Merak etmeyin. Ben bu kasayı açmadan gitmem.
Ulan yapamıyorsanız çekilin de ben bakayım be.
Neyine bakacağım lan? Neyine bakacaksın? 2 saattir bakıyoruz soktu mu kasasına zaten. Bakıyoruz. Bak Yağmurcuğum, saatlerdir uğraşıyoruz. Kasanın açmaya çalışıyoruz, açamadık. Ama son çaremiz bu. Bir kere daha düşünsek. Bu dinamit lokumları öyle normal lokma da benzemez. Yani ne olacağını da bilmiyoruz.
Ay diziyor.
Oğlum biz bu lavuğun cebinden kasanın anahtarını araklasaydık ya ya.
Bravo, muhteşem bir fikir. Hiçbirimizin aklına gelmedi. Geldim bugüne kadar gelmedi. Aferin.
Lan Kurukut, bu şimdi mi aklına geldi lan? Lan sabahtan beri vibratör gibi titriyorum lan. Daha bir santim giremedik içeri.
Baba, ben bir tanesini kullanalım diye verdim dinamitlerin. Hepsini koymayalım. Hepsi çok büyük patlar yani.
Bir bildiğimiz var herhalde.
Oğlum ne yapıyorsunuz öyle hızlı hızlı? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu?
Gel sıkıştır beni oraya.
Ne biçim laf işte falan. Baba, ya 5 tane bomba fazla olmasın. Hani bina havaya mavaya uçarsa biz de binadayız şu an, içindeyiz ya baba.
Yok be oğlum. Bu kasa başka türlü açılmaz. Kardeşlerim, hakkınızı helal edin.
Helal olsun kardeş.
Bismillah, bismillah baba. Babamın dikkat et, kurban olayım. Çok yaklaştım.
Ay korkudan benim kalbim ağzımdan fırlayacak. Patlamada ölmeyiz değil mi abi?
Bana bakın, siz ikiniz aşağı inin.
Biz değil mi?
Ha, gece bekçilerini etkisiz hale getirin. Hani sesi duyarlar da ortalığı velveleye verirler. Hadi.
Ben de ineyim efendim.
Hayır oğlum bize dedi. Allah'ım çok kötü patlıyor.
Bak bakayım ölmüş müyüm?
Ulan Yağmur hep senin yüzünden ulan bu.
Ulan bu yaşta ölünür mü be? Bu ne lan? Aa!
Esselatu vesselam.
Ne oldu lan size?
Ölmedik mi ölünmedi? Baba sen niye ölmedin? Öldük herhalde biz.
Oğlum niye öyleyim lan? Daha patlatmadım.
O patlama sesleri neydi?
O ne ya?
Neydi?
Bu ne lan?
Hey kurban olduğum Allah'ım, hey kurban olduğum Allah'ım, görüyor musunuz? Kul sıkışmadan Hızır yetişmez derler. Allah'ım sana şükürler olsun. Patır patır patlıyor vallahi.
Güzel, şahane. Güvenlik görevlileri de şu anda havai fişekleri izliyorlar.
Baba tam zamanı. Gösteri bitmeden ses mes var. Çat pat hemen bitsin.
Biraz geriye çekilin bakayım.
Patlatıyor mu?
Hadi abi, hadi abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım! Ne olduk ya biz, ne olduk?
Allah'ım Abdi gitti, Abdi, Abdi.
Abdi!
Murat öldük mü, neredesin?
Öldük tabii kızım, soruyor musun bir de?
Ölmedim, ben ölmedim. Ambulans arayın. 112 ambulans arayın.
İbo neredesin?
Burada, gel burada.
Kulaklarım duymuyor lan.
Bir şey olmuş mu? Yüzüme bir şey olmuş mu? Yüzümde bir çizik var mı? Yüzümde bir şey olmuş mu?
Bakayım. Oğlum panikleme de yüzün yok.
Yüzüme bir şey olmuş mu? Ne? Yüzüm yok. Yüzüm yok. Yüzüm yok.
Ah gitti oğlum.
Lan var yüzün var. Bu da kendini Brad Pitt sanıyor ya.
Ya Necmi abi kusura bakma da ortalığın amına kodun ya.
Ne yapayım oğlum? O kasa başka türlü açılmazdı.
Dur çekil. Allah'ım ağaç yıkılmış artık. Nasıl bir patlama gerçekleşti burada ya?
Altında kaldım.
Gel kaldır beni. Kulaklarım duymuyor. Koptu mu lan bak kulaklarım duymuyor.
Yok yok Abdi, ikisi de yerinde. O patlamadan dolayı duymuyorsun. Geçecek birazdan çınlaması.
Ah! Ahmet yok!
Ay Ahmet!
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 Ahmet neredesin?
Ya o patlama da yanımdaydı ama sonrası bende yok, bilmiyorum yani.
O küçük sopa gibi ya. O işte paramparça oldu herhalde o. Allah! Sesi geliyor hala, sesini duyuyor. Orada!
Aa, alın lan beni aşağıya.
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın orada?
İndir şunu aşağıya da gidip kasaya bakalım.
Kalk Abdi kalk.
Baba dur.
Kalk, kalk kurban olayım.
Alın beni buradan.
Başka bir şey yok mu ya?
Boş lan bu kasa.
Hakikaten bu ne lan?
Oğlum, tefecinin kasasında para olmaz mı ya?
Kaşıkçı elması gibi bir şey olmasın bu.
Allah Allah, ne var acaba kutuda?
Boşaltmış kasayı it.
Bu ne lan?
Ulan var ya, çok büyük tongaya geldik ha. Oğlum bu kadar emek boşa gitti ya. Neler yaptık.
Bu bildiğin taş ya.
Elmas olmasın?
Abi taş görmüyor musun?
Ne elması bu? Taş bu.
Ayağına avradınız.